yakalandık ha? Güldürme be, zaten sinirlerim bozuk. Belki fena olmadı biliyor musun? Saklamaktan kurtuldum. Sence dedem gerçekten vuracak mıydı beni? Sanmam. Elinde silahla orada onu öyle görünce... ...Mehmet nasıl baktı bana gördün mü? Bazen ona kızıyorum biliyor musun? Ne bileyim ben, belki de haklı. Nasıl yani? Aslında... ...doğru da olsa, yanlış da olsa hep bizim iyiliğimizi düşündü. Tabii kendince. Mehmet, ne yapacağım şimdi ben? Defte daha çok küçük. Çok özledim onu. Ağlama. Çok kızdılar bana. Ya e bir de onları düşün, kolay değil ki kızlarının bir kızı olduğunu öğrendiler. Ya sana bir şey soracağım, sen nasıl belli etmedin Onca'yı? <laughs> Hiç kolay olmadı. Hadi yatalım artık, geç oldu ablacığım. Sen yat. Benim biraz daha ayılmaya ihtiyacım var. kaç kez konuştum Gümüş. Anlamamakta ısrar ediyorsun. Sabrımı taşırdım farkında değil misin? Dilerim bu konuşmamız son olur Gümüş Hanım. Artık hata affetmem bunu bil. Teşekkür ederim kızım. Siz hala yatmadınız mı? Bir de bizi kovalıyordunuz. Gümüş'ün bazı sıkıntıları varmış onları konuştuk çocuğum. Sonra senin de kulağını çekeceğim. Hadi iyi geceler. Ne oluyor Gümüş? Yok bir şey. Anneme ne anlattın? Mehmet acıyor. Cevap ver o zaman. Ne istiyorsun? Anneme ne anlattın? Anlatacak ne var ki? Sen ne anlattığımı düşünüyorsun? Gümüş ne olabilir? Tabii ki Pınar meselesini. Ben hiçbir şey anlatmadım tamam mı? Niye bana güvenmiyorsun? Annem ne demek istedi peki? Kulağını çekeceğim falan. Niye gidip ona sormuyorsun? Gümüş senin neyin var? Ne oluyor? Niye herkes benim üstüme geliyor? Ha? Niye herkes benim üstüme geliyor? Kimsenin senin üstüne geldiği falan yok.